Olacaktır eminim. Harika.
Başkanım, 1. Mahmut döneminden kalma çok önemli bir kültürel miras.
Çok renkli.
Tabii siz çok iyi biliyorsunuz, restorasyon aşamalarını çok geldiniz ama şu belirgin değişimi sizlere göstermek istedik. Hem yükseklik açısından oldukça basık hem de böyle güzel mekan kötü uygulamalarla kullanılmaz haldeydi. Çok güzel bir müzeye dönüşmüş oldu. Sağ olsun arkadaşlarımız, danışmanlarımız güzel bir programla hazırlandılar. Uzunca bir süredir hazırlanıyoruz. Güzel bir müze olacak. Müzenin niteliğinin dışında çok sayıda öğrenciyi ağırlayacağını biliyoruz. Önemli eğitim kitleri de hazırlıyoruz bu süreç içerisinde.
İnşallah.
Umarım İstanbul için hayırlı olur.
Çok güzel olacak eminim.
Sayenizde.
Teşekkür ederiz. Çok naziksiniz. Hayırlı olsun.
Özellikle bir detaya dikkatinizi çekmek isterim. Yukarıda gördüğünüz gergi uygulamasını bizim bazı restorasyonlarımızda çok görüyorsunuz.
Görüyorum, evet.
Bu paslanmaz çelik gergi uygulaması depremsellik açısından oldukça etkili. Binanın yakın geçmişte 30 yıl önce ne yazık ki kötü, yanlış bir uygulamayla güçlendirilmesi yapılmış. Dolayısıyla depremselliğini de sağlamış olduk böyle önemli bir yapı.
Gergileri atmışlardı. Dikine çalışmış.
Güzel.
Kadir Bey buyurun.
Başkanım buyurun.
İlerle sergi tasarımını yaptık. Burada hem tabii bazı teşhir eserleri var, bazı grafik uygulamalar var, bazı bilgi panolarımız var.
Evet.
Kendisi belki bir tasarım çizgisiyle ilgili kısa bilgi vermek istiyor.
Burada şey söyleyebilirim ilk önce. Bütün aslında mekanlar hep birbirleriyle birleşiyor. Biz hiçbir mekana dokunmadan, burada göreceğiniz hiçbir şey mekana dokunmadan kendi ayakları üstünde duran bir sergiye dönüştü.
Çok güzel. Yani aslında vitrini kendisi oluşturdu.
Onu aslında bunu kullandık. Evet, vitrini kendisine oluşturdu.
Evet.
Farklı farklı yerlerde göreceğiz. Tabii Mareşal üniforması zaten. Burada Cumhuriyet'in ilanına gelmiş oldu. Atatürk'ün şu ceketi aynı olan frak takımı burada. Ve bununla ilgili bilgiler zaten.
Erzurum Kongresi'ndeki giysi aklımda kalmamış. Yani bunu biliyorum da o çok güzel.
Erzurum Kongresi'nin fotoğrafı yok galiba başkanım.
Evet.
Sivas Kongresi'nin fotoğrafı var. Sivas'ta da uzun kalıyor biliyorsunuz.
Çok güzel.
Başkanım buradaki eser çok çok güzel.
Burada. Evet. Burada Atatürk.
Aa, çok hoş. Kazayla.
Evet.
Hatta resmiyle beraber.
Şurada da hemen orada resmi var.
Evet, Ülkü Hanım değil mi o yanındaki?
Evet. Evet.
Evet.
Bu da bizim arşivimizde.
Bir kuşak varmış. Pantolonuyla kaza üstüne bir kuşak takıyor.
Kuşak bağlıyorsun.
Evet.
Kuşak.
Karşıya doğru.
Burada Sarayburnu'ndaki Atatürk heykeli var.
Aa, çok güzel. Ben dedim ya heykel benziyor, benziyor. Şimdi bir an ışınlanamadım Sarayburnu'na. Çok güzel.
Burada fotoğraf var işte.
Evet, evet. 26 mıydı bu? Evet.
Evet. İşte biraz da İstanbul ve Atatürk ilişkisini anlatmış oldum.
Unuttuk doğal olarak. Ben yine bugünün Birkaç tane usul kullanıyorum böyle genelde. Kafama ne eserse. Devam edip gidiyor. Her anını öğrenmek şart. Buyurun hocam lütfen. O olmaz olmaz hocam.
İstirham ederim.
Hocam buyurun, olur mu öyle şey? Her zaman ilim ışıktır.
Çok mahcup ediyorsun. Sağ olun.
Siz önden yürüyün hocam.
Çok iltifat ediyorsunuz.
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Ben ihtiyarlığımda
Yok yok, bilakis.
Sizin çıkmak her yere Başkanım.
Çok hoş. En iyi bildiğim konulardan biri hocam. <laughs> Yok, tarih olarak demek istemedim yani.
1908'de yapılan seçimler dolayısıyla bir komisyon fotoğrafı.
Aa, çok hoş. Vallahi çok enteresan.
Koleksiyon derken 1908 ikinci Meşrutiyet'in orijinal
Atatürk Müzesi koleksiyon.
Oo, muhteşem.
sandığı.
Sandığa bakar mısın?
Şehir müzesinde saklanan o zamandan ta koleksiyon bize kadar gelen bir şey. Bir fotoğrafa bakın başkanım. Arkada da fotoğrafta var. Ön taraf.
Orada da var.
Evet, burada, şurada da taşıyorlar.
Burada taş.
Ürünler de gelecek.
Aynen.
Mini bir shop'umuz da olsun istedik hocam.
Vallahi ne iyi etmişsiniz ama.
Özellikle gözümüzü parası olan akademisyenlere diktik, olun haberiniz olsun.
<laughs> Ne emrederseniz Sayın Başkanım, ne emrederseniz.
Estağfurullah.
Vallahi billahi. Bütün kitapları yollayabilirim emrederseniz.
Estağfurullah. Yok, biz geleceğiz de hala gelemedik vallahi. Biz geleceğiz.
<laughs>
Çok hoş.
Fakat hakikaten bunlar çok güzel.
Evet, güzel.
Onurcuğum hepimiz çıkmak istiyoruz.
Teşekkürler, sağ olun. Emeğinize sağlık. Nice başarılar. Çok teşekkürler.